Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ege ve benim sunduğumuz bugünkü vlog programımızda ne yapıyoruz?
Konya'yı Konya'yı göster.
Konya'da havaalanındayız.
Konya Havaalanı'ndayız.
İzmir'e uçakla gideceğiz. Birazdan kapılar açılacak. Uçağa bineceğiz.
Şu an e, uçağımız dakika saat sabahın kaçı? Sekizi mi?
sekizi. Evet. dokuz buçuk uçağına bineceğiz. Uçakta görüşmek üzere. Evet, uçağımız geliyor. Perona yanaşıyor. sekiz numaralı perondan kalkacak. <laughs> Değil mi Berk?
Sekiz.
sekizden kalk. Yanaş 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 yanaş. Ha. Burnunu bu tarafa getir. Dön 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 dön. Uçağımıza bak be. Amma da büyükmüş. Evet, uçağımız arkada. Az sonra bineceğiz. Takipçilerimiz bizi takip etmeye devam edin. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Değil mi? Ersoy Onurlu kanalına. Ayrıca Nuri Berk'in kanalına. Ayrıca şurada Ege'nin Dünyası kanalı açılacak. Ona da abone olmayı unutmayın. Az sonra uçakta görüşürüz.
Sen buradan.
He?
Oğlanlar çıkalım biz oradan sonra.
Tamam, çıkın.
Hadi gel.
Ege bin artık hadi.
Artık.
Binin, uçak kalkacak. Burada kalacaksınız, çabuk.
Kapının önünde baba da var.
Evet. İzmir'e geldik. Şimdi uçaktan iniyoruz.
Hmm.
Bak.
Düşündürücü.
Şey,
Düşündürücü.
ön kapıdan ineceğiz.
Ben arkada kapıdan.
Şimdi dedeyi bulalım. Dede bizi nerede bekliyor? Babam gelecekti sadece. Annem gelirsen sığmayız dedi.
Gel. Ben ben havaalanı daha mı iyi?
Gel.
Ben havaalanı iyi mi?
Şunlar beklesene.
Havaalanını göstersene. Böyle göstersene. Evet. İzmir Havaalanı'ndayız Ege ile. Röportajımız devam ediyor. İzmir burası Ege. Ne yapıyorsun?
İzmir.
Hemen geldik değil mi? Uçak.
Bir saat ama bir saat olmadan geldim.
An- Annemiz uykulu. Şimdi e, Berk. Bavul yakalama operasyonuna başlıyoruz. Hazır mısın?
Daha uçak yeni.
Bizim bavulun buradan geleceği nereden belli değil mi?
Ne yapacak? Şöyle neredeyse dimdik yapacak. Ondan sonra şöyle bir kaldıracak.
Sen gördün mü hepsini?
Sandım da böyle inmedi, böyle bak şöyle bak şöyle şey yaptı.
Nereden gördün?
Şöyle.
Pilotun yanına gitmedin mi? Acık ben de kullanayım deseydin ya.
Ben
Sana kullandırmadım uçağı.
Berk seni göremiyorum. Evet, uçak yolculuğumuz bitti. İzmir'e geldik. Dedemiz bizi aldı eve götürüyor şimdi.
Dedelerin uçağında.
Dede uçağındayız şimdi. <laughs> Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. <laughs>
Ama günleri göremedik.